Birikiyor ya. O yüzden burada yıkama yapalım.
Dışarıda.
Evet. Evet. Yani su tekrar buraya birikmesin. O çeşmeyi mümkün olduğunca kullanmıyoruz. Yani su buraya birikiyor ya. O yüzden burada yıkama yapalım.
Dışarıda.
Evet. Evet.
Yok yok, 70 lira görmesi.
Ya ben de beni çekiyor şu anda.
Makara dönüyor ya, ona dikkat edin.
Yaşıyor.
Başardık, birlikte başardık.
Sıcaklık uyarısı veriyor, almıyor.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Efendim şöyle toplu bir fotoğraf. Guinness World Records Türkiye hakemi Sayın Şeyda Su, hoş geldiniz. Bizim heyecanımız dorukta.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. İsmim Şeyda Subaşı Gemici, Guinness World Records Türkiye hakemi ve temsilcisiyim. Dünya çapında 69 tane hakemiz. Hakemlerin görevi rekor denemesinin yerinde gözlemlemek ve uluslararası kurallarına uyulup uyulmadığını karar vermek. Bugün 20 Temmuz 2024 tarihinde Uşak'tayım. Uşak Belediyesi Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım en büyük çorba rekorunu kırmaya hedeflemiştir.
Heyecanımız dorukta.
Tabii ki bu rekoru kırmak için, daha doğrusu bu ünvana sahip olabilmek için Guinness World Records'un uluslararası kurallarına uymak şarttır. Kuralları açıklamak istiyorum. Bu rekor hacim bakımından hazırlanan en büyük çorba kasesine aittir ve litre bazında ölçülmelidir.
2. Çorba tek bir büyük tencerede pişirilmelidir ve 3 tane en azından farklı malzeme ile yapılmalıdır. 3. Ölçümleri, kasenin hacmi ve fiziksel boyutları bir mühendis tarafından ölçülüp ve hesaplanmaktadır. Son kuralımız, denemeden sonra çorba dağıtılmalı veya arzuya göre farklı kuruluşlara bağışlamalıdır. Ve tabii ki en önemlisi, şu anki rekor Hollanda'ya 26.658 litre ile Hollanda şu anki rekorun sahibi. Bu litre miktarı geçilmek zorundadır. Evet, şimdi hazırsanız resmi sonucu açıklamak istiyorum. Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Bu kadar mı? Hazır mısın Uşak? Tarihi bir an yaşıyoruz hep beraber. O yüzden bu hazır yetmez. Hazır mısın Uşak?
Evet. Dediğimiz gibi şu anki rekor 26.658 litre ile Hollanda'ya ait. Bugün 20 Temmuz 2024 Uşak Belediyesi Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım bu rekoru 30.292 litre ile kırmıştır.
İşte bu! Uşak dünya rekorunu kırıyor.
Evet. İlk önce bir teşekkürle başlamam gerekiyor. İşte bu kadar beyefendiye, hanımefendiye, ustalarımıza, aşçılarımıza, oda başkanımıza, çok değerli ekibime ama hepinize çok çok teşekkür ederim. İlkler şehri, adı üzerine İlkler şehri, Uşak bunu hak etmeliydi, kazanmalıydı. Çok çalıştık. Yani gerçekten ekipte kazanın imalından, üretiminden, ekibin takibine kadar özellikle hem Ahmet Bey hem Ali Bey, değerli hocam Muharrem Hoca ile birlikte ilk başından beri emek verdiler. Onlara ayrıca bir teşekkür ediyorum.
Çok değerli hakemimiz bizi dün geldi. Bizler de özellikle tarhana üretici arkadaşlarımızla birlikte ve de ustalarımızın, şeflerimizle birlikte neyin nasıl daha güzel olacağını tam son noktayı koyduktan sonra gerekli hazırlıkları yaptılar ve de bu ekip sabahın 6'sından itibaren gerekli işlemi yapıp ve de biraz önce işlemi bitirdiler ve de tescil oldu. Sayın hakemimize de teşekkür ederiz. Amacımız ne? Birinci amacımız kesinlikle Uşak'ı tanıtmak. En büyük muhtem olan Uşak'ı tanıtmaya devam edeceğiz. İkinci amacımız ne? Uşak'ın sembolü olan tarhanayı daha iyi tanıtmak. Artık dünya rekortmeni, dünyanın en büyük kazanında pişen tarhananın sahibiyiz. Bu kazanda 30.292 litre tarhanayı oluşturan, 2200 kusur litre tarhanayı veren Uşak'taki tarhana üreticilerimin hepsinin kesesine bereket, hepsinden Allah razı olsun. Hepsine emeğine sağlık. Uşak hak ettiği yere gelecek. Her anlamda, her yerde hak ettiği yere gelecek. Bunu biz hep birlikte, ekibimizle birlikte tüm Uşak'la başaracağız. Başaracağız, başaracağız. Son bir şey daha söyleyeceğim ve de aranızdan ayrılacağız. Sanatçılarımız da devam etsin. Ama son bir şey söylemeden önce sözüm bittiğinde hepinizi kazanın oraya davet ediyorum. Çünkü bu çorbayı içmek istiyoruz hep birlikte. İçecek miyiz?
Evet.
O zaman hep birlikte kazana gideceğiz. Çorbalarımızı alıp geri geleceğiz. Evet. Çünkü rekor kırıldı. Ama yapmamız gereken çorbayı da bitirmemiz gerekiyor. O görev de sizlerde artık. Söz mü? Söz mü? Güzel. Evet.
Her köşesi cennetin.
Şimdi son bir şey. Hepinize en içten saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Birlikte çalışıyoruz, birlikte başarıyoruz. Uşak ve sizler her şeyi hak ediyor. Biz sadece çalışıyoruz ve gerekenleri yapıyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.